Evet arkadaşlar, bugün Roblox'ta çok eğlenceli bir o kadar da komik bir tane oyun oynayacağız. Sunum deneyimi. Ama öyle olduğuna bakmayın. Şimdi şuraya bakın. Herkesin öğrenci olduğu komik bir rol yapma, <laughs> rol yapma oyunu ama arkadaşlar çok komik. Ve bir seferde bir iki sene sonu e, sonu diğer oyuncu sonra öksür, öksürüyoruz. İşte çığlık atıyoruz, öfkeli. Parti yapıyoruz. Birçok şey var. Bir de helikopter helikopter var. Ee, böyle puan kazanıyoruz uslu durdukça. Sonra o puanlarla e, şeyleri alabiliyoruz. Ama benim en sevdiğim helikopter, helikopter ve Coca-Cola espuma var. Bir de şey var, G M var. G M var. Orada da halter kaldırıyorsun, sonra sıraya çıkıyorsun. Bir de makarna var. Bayağı uslu durmam gerekecek. Bakın temel Robux, orayı da geç. Anılar en altı gelin. Bakın makarna dansı şu an ben yapamıyorum ama e, şu an benim puan yetmediği için. Aa, at ne ya, nasıl at kız? E, helikopter helikopter ve araba sürmek üzere. Bakın bir de Coca-Cola <laughs> o da çok komik, böyle bom diye parti gibi şey oluyor. Çok komik bu oyun arkadaşlar. Hadi ben sesi açayım. Bakın. <laughs> Gene dönüş. <laughs> Babam nasıl? Bu ne komik. Babasına diyor. Oo! Suyu. <laughs> Çok komik arkadaşlar ya. Bu oyun çok komik. Altları bile çok komik ya. <laughs> Arkadaşlar. Neyse şimdi şöyle alayım. King. Şimdi video yapıyorum diyeceğim. Oo, parti başladı. Parti başlattılar. Oo, roket uçuruyorlar. Çok komik hanım ya. Kim yapıyor onu? Ay! <laughs> Bak tebrik etti. <laughs> Çok komik. Evet. Hadi. Ya, gülmeden tutamıyorum kendimi. Bak helikopter. Bakın öyle. <laughs> Arkadaşlar işte ben bunu diyorum. <laughs> Ben bunu diyorum.
Aa, şu.
Emotional damage.
E, power, power, up,
Why you bully me?
there. <laughs>
Why you bully me?
Power up. En komik cevap. En komik. En komik. Oh. <laughs> e, objelerle e, hayır. Desk. Pencere. Seç. <laughs> Çok komik. Hadi. Arkadaşlar şimdi en komik yer bana geliyor. beş puan verdim. Hadi. Şşş. Aa, yandaki çocuk uyumuş. Yandaki çocuk uyumuş. Yandaki çocuk uyumuş. <laughs> Hayır. Coca-Cola mı yapacağım ya? Not not not. Yok yok. Şuradan biz devam edeceğiz. Şimdi puanımızı bayağı yükselmemiz. Hadi bir tane helikopter hareketi yapayım. Arkadaşlar şimdi başlıyor. Arkadaşlar önce helikopter helikopter yazacağım. <laughs> Ya bunu nereden buldular? Helikopter.
Helikopter, helikopter.
<laughs> Helikopter. <laughs> Çok komik. Bak ben yapınca susuyorlar. Şimdi şimdi arkadaşlar burada bir tane şey şey dansı olsaydı, ben şey dansı olsaydı orada çıkar. Dur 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 dur. Ay öndeki kustu. Öndeki kustu. Ay. Ne oluyor kız? Ne oluyor kız? Bak şuradaki çok gelmez.
Ya. Ni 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 ni. Ni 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 ni. Aha arkadaşlar, buradaymış. Aa. Onların dansı herhalde burada. on beş saniye yürüyün var. What's over?
This is the worst class ever.
Eğer şey yaparsam. Anne nerede var? Oo, çok büyük. Ve arkadaşlar burası çok fazla.
This I hate this.
Oynanan toplam sana iki saat oynanmışım. Oo, doksan üç. Ee, burada Robux harcayamam. Burada Robux harcayamam arkadaşlar. Ben o kadar şey değilim yani. Boşuna harcayamam. Bir dakika yürüyün. on beş saniye yürüyün. Arkadaşlar şimdi paramı toparlayıp arkadaşlar az kaldı, kırk altı tane şeyim var. kırk altı. kırk altı puan. kırk sekiz oldu. Hadi elli olsun, sıfır puan.
I want home now.
Evet şimdi bir pu bir puan puan. Ve on beş saniye yürüyeceğim arkadaşlar. Ayağa kalkacağım. On beş saniye yürüdüm ya bildiğin. <laughs> Çok komik. Arkadaşlar istediğiniz gibi. <laughs> İstediğiniz gibi bir yerlerde yürüdünüz, gittiniz. Arkadaşlar sınıftan çıktım yani. O kadar. Bir daha alacağım arkadaşlar onu. Ben bir daha alacağım. Alacağım. Alacağım da alacağım. Alacağım da alacağım. He, alacağım. Sonra ne olacak? Araba nasıl mı? Ay ben nereden bileyim? Makarna <laughs> yapıyor. Ay, ay ben nereden bileyim ya? Ay ben nereden bileyim?
I hate this, I hate this, I hate this, I hate this.
Ha ha ha! I hate I Ee, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Random atacağım. Ay random fazla. Ee. Bu. Hah, oldu bu. Sıfır dört. Sıfır doksan dokuz. <laughs> Çok komik. Sıfır doksan dokuz. Ele.
Aa, bayağı büyük random attım ama kedi neden köpekten daha iyi mi? Vay. Vay. Hayır. Hayır. Vay demiyoruz. Vay demiyoruz çocuklar. Çünkü
This is a complete waste of time.
neden kaplumbağa neden diyorlar. Tabii bunları sadece Türkler biliyor. on saniye sonra. on saniye sonra. <laughs> Ay çok komik. Hadi bir tane uyuyalım mı? Hadi uyuyalım. Uyuyalım. Uyuyalım da uyuyalım. Hadi biz de uyuduk. Şş, şş, şş. <laughs> O nasıl girmek? Hadi ben hazırım söylemeye. Yazmaya hazırım ben. Mi? Kız ne yapıyorsun kız? Halka açık ne? Ha? What? Ben nereden bileyim? Bak birisi daha yaptı. Bak birisi daha yaptı. Bak. Ahem, ahem. Ahem, ahem. Ahem, ahem. No, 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 no. Ahem, ahem. Çocuklar. Ahem, ahem. Şimdi arkadaşlar on beş saniye biraz daha şey yapacağım. Değerlendireceğim. on beş saniye biraz daha değerlendirdikten sonra e, bayağı herkesin sırasının üstüne çıkacağım. Dım tıs dım tıs dım dım. Hadi elli bir. Şimdi temelden ay ne estetiksi. on beş saniye yürüdüm. Evet çocuklar, dersimiz. Evet çocuklar, dersimiz. Çok komik. Dersimiz ne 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 neymiş? Evet çocuklar, dersimiz.
Tamam. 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 <laughs> Şimdi snice yapacağım. Snice. <laughs> Aa, ikisini. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Ay bakın. Bakın geliyorsun. Mesela ben şimdi on beş saniyelik yürüme iksirini aldım. Ve kapıya doğru geliyorum. Sonra birisi geliyor. Oyuna yeni katılan birisi geliyor. Sonra birlikte karşılaşıyoruz. Sonra Sonra o benim sırama yöneliyor. Sonra ben sıramı vermek istemiyorum. Sonra yer bulamıyorum. Sonra o benim sırama oturuyor. Sonra öğretmenim beni, beni şikayet ediyor. O çocuk beni şikayet ediyor. Sonra ben dışarıya çıkıyorum. Sonra ben oyunun farklı yerlerini keşfediyorum. Sonra oyun hackleniyor. Sonra oyun oyun şuraya çıkıyorum. Sonra şuradaki binalara geliyorum. Sonra herkes beni aramaya geziye çıkıyor. Sonra servisle beni arıyorlar. Sonra geliyorlar. Haha. Geliyorlar. Baksana. Sonra beni sunuya çağırıyor. Sonra herkes bana beş yıldız veriyor. Sonra bütün sınıf beş yıldız verince ben de zengin oluyorum. Sonra yeni şeyler açılıyor benim için. üç yüzlük şeyler var ya. Onlar açılıyor benim için. İşte. Hadi bir tane şey oynayalım. Arkadaşlar çok komik oldu ama. Çok komik oldu ama. Çok komik oldu ama. Çok komik. Çok komik. Arkadaşlar bakın videom bu kadardı. Sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu oyunu herkes denemeli. Çok komik bir oyun. Gülmekten yere yatabilirsiniz. Çok komik. Puan biriktirerek çok komik şeyler var. Bence sizin de denemenizi çok ama çok tavsiye ederim. Ve görüşmek üzere. Hoşçakalın. Noob anlamı. Yani ben kelime anlamı. Bu kadardı. Kolay soru. Görüşürüz. Görüşürüz.